Camide saf düzeni oluşturulurken imamın hemen arkasına Fatih dediğimiz kimse durur. Olur ki imamın abdesti bozulursa Fatih onun yerine cemaate imam olur. Fatih'in yaş itibariyle büyük olması ve dinde fakih olması faziletlidir. Fatih'in hemen sağına bir kişi, üçüncü gelen kişi ise soluna durarak cemaati bu şekilde tamamlarlar. Bu hutbe gibi veyahut da şuradaki kolon gibi cemaati kesen şeyler alimlerin çoğuna göre cemaat faziletini gideren şeydir. Yani şurada duran kişi cemaatten koptuğu için bazı alimlere göre cemaat sevabından mahrum kalır. Diyelim ki 3 saf cemaat oluştu. Sonra birisi geldi arkaya durdu veyahut da müezzinlik alanına durdu diyelim. Bu kişi mekruh işlemekle beraber namazı da geçerlidir, sahihtir. Ne zaman ki cami cemaati dolar, cami cemaati dışarıya taşarsa caminin dışarısında namaz kılmak caizdir. Ama cami boşken dışarıda namaz kılan birisinin namazı da batıldır. Diyelim ki cemaatin hepsi doldu ve siz arkada tek başınıza kaldınız. O zaman öndeki kişinin omuzuna dokunulur. O kişi ayaklarını yerde sürüyerek sizin yanınıza gelir ve iki kişilik bir cemaat oluşturmuş olursunuz. Çünkü Peygamber aleyhisselam kardeşinizi arkada tek başına şeytana teslim etmeyin buyurmuştur. Hutbe ile ilgili de İmam Efendi hutbeye çıkıp elhamdülillah deyip sözünü bitirene kadar cep telefonuyla oynayan, halı deseniyle oynayan, sohbet muhabbet eden, hatta bazı alimlere göre imamın duasına sesli bir şekilde amin diyen kimsenin cuma namazı iptal edilmiştir. Çünkü cuma hutbesi 2 rekatlık bir farz namaza denktir.